Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size istediğiniz gibi bir masal anlatacağım. O halde masalımıza hemen başlıyoruz. Şimdi masalımızın başlığı ne olsun? Siz cevap verin. Sizi bekliyorum. Merak etmeyin, istediğiniz kadar bekliyorum. Ne masal olsun? Hadi duyayım bakayım sizi. Evet, söyleyin. Heh. Heh. Tamam. Ama ben de, e, ben de yine bir şey buldum. Ben şöyle bir başlık buldum. <clears throat> Mesela düşün, benim de düşünme balonum nasıl olsun? Düşün, karanlık zeka. Oy oy oy. Hmm, nasıl? Heh, buldum. Hmm. Ben Uğur böceği. Dur. Arkadaşlar, annemin telefonu çalıyor be. Neyse, boş ver. Şi, He, e arkadaşlar şimdi anlatıyorum. Ee, şey, hikayemizin başlığı ne diyordum? Uğur böceği ve Peygamber devesi. Başlıyoruz. Bir gün e, bu ülkenin kralı olan bir Uğur böceği varmış. Onun yardımcısı ise tabii ki Peygamber devesiymiş. Bir gün e, Peygamber devesi yine çıkmış bir yere. Yine başını belaya sokmak istemiş. İşte böyle böyle tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış. Sonra e, bakmış, ooo, orada bir tane sevimli mi sevimli bir şey, bir Uğur böceği varmış. Uğur böceğine gelmiş. Hey merhaba, ben ben peygamber böceği, yani Pege. Yani ben Pebe'yim demiş. En sevimli Uğur böceği ise demiş ki sen Pebe, sen Pebe misin? Ee, tanışalım mı? Demiş. Sonra bir de ne olsun? Sonra bir de ne olsun? Gelmiş, <coughs> onlar arkadaş olmuşlar. Sonra olmuşlar olmuşlar gezmişler. Ee, Uğur böceği de e, Kral Uğur böceği de merak etmiş. Kraliçe miydi kral mıydı hep unutuyorum. Ee, Uğur böceği merak etmiş. Nerede kaldı benim güzel peygamber deve yardımcım demiş.
Merak etmiş, merak etmiş, günler geçmiş, günler geçmiş, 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 geçmiş. Ve aradan tam beş hafta geçmiş. Sonra Uğur Böceği e, peygamber devesini arıyormuş, arayanı, arayanı on beş gün olmuş. Sonra ise aradıktan sonra e, bakmış, e, bakmış sevimli Uğur Böceği ile peygamber devesi dolaşıyor. O da ne demiş? Benim güzel e, vezir olan yardımcı peygamber devem e, o e, değişik bir Uğur böceğiyle mi dolaşıyor? Bu nasıl olur? Bu asla kabul edilemez. Aynı, aynı. Neydi ya? Durun. Heh, aynı Bamumu gibiydi. Aramaya var ya, hatırlıyorsanız. Hepiniz bilmeniz gerekir. Aramaya'yı. İzlemeyenleriniz de vardır diyorum. Sonra gelmiş e, ve öyle kötü e, e, gitmiş ki sinir sinir yuvasına gitmiş. Yani sarayına. E, Peygamber devesi ise birkaç gün sonra tekrar gelmiş. Ve demiş e, Uğur Böceği kapıyı açmamış ona. Kameradan görmüş onu. Açmamış, açmamış, açmamış. Ve e, peygamber devesi ise demiş ki aç bana, açsana kapıyı demiş. Uğur Böceği öyle bir sinirlenmiş ki açmamış. Git, sen bana ihanet ettin. Sen başkasıyla e, sevgili kötü biri oldun demiş. Ve e, bugün de peygamber devesi de üzülmüş ve gitmiş. Bilin bakalım ne... Ü? Arkadaşlar bilgisayarımda bir kaka kırıntısı vardı, onu aldım bakın. Nerede ya? Heh. Biraz kaka kırıntısı var. O doppiş var ya arkamdaki, işte ondan dolayı. Sonra devam ediyor ve e, sonra Uğur Böceği üzülmüş ve sonra bir, aradan bir beş yıl geçmiş. Sonra Uğur Böceği biraz e, e, yine halen kızgınmış peygamber devesine. Sonra bakmış pıt bir yere çarpmış. Bakmış meğer mezar, orada bir mezar var demiş. Kimin mezarı o demiş. E, yazısını okumadan korkarım ki peygamber devesinin değildir demiş. Bakmış sevgili peygamber devesi, bugünlük bizden ayrılık vakti geldi. İyi günler sevgilerimle çok güzel Uğur Böceği. Ee, senin kadar güzelini görmedim e, Kral Uğur Böceği demiş. Ve e, Uğur Böceği'nin gözyaşları sel olmuş böyle. E, Peygamber devesi ölmüş. iki bin Ay yani iki bin değil pardon. bin dokuz yüz seksen sekizde yaşamış bu olayda. Sonra ölmüş. Ve bundan sonra da Uğur böceği de öyle bir üzülmüş ki hep onun mezarına gelip dua etmiş. Ondan dolayı o günden beri de eski dostlarımıza asla kızmamak gerek. Şimdi açıklama vakti. Şimdi çocuklar, bugün ise şöyleydi. Arkadaşlar sakın e, e, en sevdiğiniz arkadaşlarınıza veya başkasıyla arkadaş olan arkadaşlarınıza sakın küsmeyin. Çünkü küserseniz arkadaşlarınız ölür ve sonsuza dek onları kaybedersiniz. Ama küsmezseniz e, ölür. O e, o peygamber devesi ise üzüntüden ölmüştü arkadaşlar bakın. Siz de sakın arkadaşlarınıza ihanet etmeyin. Sakın onlarla kavga etmeyin. Çünkü onlar da üzüntüden ölür ve mezarında dua etmek zorunda kalırsınız. Sakın ama sakın e, şeyler yapmayın. Sakın onlara kötü şeyler yapmayın arkadaşlar. Onlar bizim minicik arkadaşlarımızdır. Ondan dolayı arkadaşlarımızı koruyalım arkadaşlar. Siz de e, kendiniz de arkadaşsınız. E, çünkü arkadaşlar bakın, korkacağınız bir video. Ama o videolar sizin için uygun değil ama maalesef siz çok merak ediyorsunuz. E, o videoyu da birazdan söylerim. Ama bakın korkarsanız bana, korkarsanız demedi demeyin demeyin. E, hem belki yorumlar, belki diyorum yorumlar açık olursa yazın. E, yolla, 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 yollama diye yazabilirsiniz. Yorumlar açık olursa diyorum sadece. Ondan dolayı o korkacağınız videoyu da size bu videodan bu videodan beş dakika sonra götüreceğim. Ama isterseniz. Haydi. Şimdi beş dakika sonra görüşürüz.